Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere muhabbet kuşlarında cinsiyet ayrımını anlatmak istiyorum. Cere dediğimiz gagasının üst kısmındaki burun deliklerinin yer aldığı bölgede mavilik çok net ise muhabbet kuşu erkektir. Dişilerde ise pembe veya kahverengi renkte olmaktadır. Cinsiyetlerini tam anlayabilmemiz için tüy devresini atlattıktan sonra, yani beş ila altı aylık olduğunda daha net sonuçlar almamız mümkündür. Bazı cins kuşlarda bu durum tam tersi de olabiliyor. Yani cere kısmı mavi ise dişi, pembe ise erkek olabiliyorlar. Üreticiler bunu daha küçük ay, aylıkken de anlayabiliyorlar. O yüzden muhabbet kuşu alırken güvendiğiniz, bildiğiniz yerlerden almayı tercih etmelisiniz. Teşekkür ediyorum.